Berlin'de terör eylemi suçlamasıyla otuz yaşındaki bir Iraklı gözaltına alındı. Almanya'nın başkenti Berlin'de üçü ağır altı kişinin yaralandığı kasıtlı yapılan kazada terör soruşturması başlatıldı. Psikolojik rahatsızlığı olduğu öne sürülen Iraklı'nın salı akşamı A yüz otoyolunda isteyerek iki motosikletli ve arabalara çarptı. Saat on dokuz sularında yaşanan olayın sonrasında eski tip bir askeri cephane sandığını arabasının üstüne koyan Iraklı saldırgan polis tarafından etkisiz hale getirildi. Cephane sandığında ise normal tamir eşyaları çıktı. Saldırgan bilerek öldürmeye teşebbüs suçuyla hakim karşısına çıkartıldı.
Olayla ilgili terör soruşturması başlatan savcılık, İslami amaçlı bir saldırı gerekçesiyle soruşturmanın yürütüldüğünü açıkladı. Salı akşamı meydana gelen olayda otuz yaşındaki Iraklı şahıs bilerek şehrin en yoğun A yüz otoyolunda arabalara çarptı. Saldırganın yaptığı bilinçli saldırı ve radikal açıklamalar nedeniyle polis olayın sıradan bir saldırı değil, radikal İslamcı bir saldırı olduğundan yola çıkıyor. Nitekim savcılık da olayın bu yönde araştırılması ile ilgili soruşturma başlattı.